Yakın zamanda Manco tarafından getirilen mermi kargoları hala gelmedi. Bu da bir değişik bir olay. Ve Sexton'ı arıyorum ama hala cevap vermiyor. Ve Scout sormalıyım. Ne yaptınız? Şu an benim dibime giriyorsun. İkinci olarak ben suçsuzum. Tavuğuma devam edebilir miyim? Hayır. Neden suçsuzsun? Çünkü Pyro yaptı. Pyro neyi yaptı? Sexton Hale'ı öldürdü. Sexton Hale'ı mı öldürdü? Evet. Güvenlik kameralarını da ekledik ve tüm savaşı gördük. Ve sonunu kaçırdım. Tavuk almak için. Merminin nereden geldiğini biliyorsun, değil mi? Manco? Evet. Peki Manco'yu kim kullanıyor? Sexton Hale. O. Problemi gördüm. Scout. Biz mermi depoladık, değil mi? Ben bu soruları cevaplamak zorunda değilim. Scout gitti. Ne? Hepsi gitti dedim. Mermimiz yok. Aman tanrım Scout neden? Hey beyler. Kim medik gelmeden önce silahların hepsini kullanmak ister? Hmm. Sanırım hepsini kullandım. Ee, bir sorunumuz var. Ee, bu çalışıyor mu? Bak kim var orada? Ben. Doğru cevap. Ee, gidin buradan. Üzgünüm çocuklar ama bunu yapamayız. İşte hayatımızı alacağız. O biraz heyecanlandı. Kapıyı kıracağız. Sakin ol. Siz gençlerde mermi var mı? Yani evet. Size mermisiz de alacağımızı mı düşündünüz? Sizin hiç mi merminiz yok? Hayır. Bir sürü mermimiz var. Tamam lanet olsun, hiç mermimiz yok. Bravo Blue Team. Mermi depolamayı unutmayın. Hayır. Tamamen değil. Evet, Blue Team salak. Hadi kasayı açalım. <laughs> Hadi. Bitti çocuklar. Kasayı buldum. Aa güzel. Hadi bana istihbaratı ver. Sor. Nedir soldier? İstihbarat yok. Dur. Ne? Nerede saklıyorsunuz? Söyle yoksa vuracağım. Bu vurma üç saniye içinde gerçekleşecek. üç. Aa, hayır saklamıyoruz. Aa, tamam. Aslında cidden nereye gittiğini bilmiyorum istihbarat. Bu takım düşündüğümden daha da gerizekalıymış. Aa, şimdi nasıl istihbaratınızı kaybettiniz? Ben bilmiyorum. Biz böyle şeyleri kaybetmeyiz normalde. Bir dakika. Merausmus. Aa, biz onu alabilir miyiz? Yakalayın onu.
Sizi bırakıyorum. Cehenneminize. Şimdi o istihbaratın içinde ne vardı? Ah bilirsin. Patlayıcı kodları. Olamaz. Tamam işte. Fikrimiz kalmadı. Benim yaratıcı bir beynim yok. Sadece iki tane roket yolladı. Sadece bir silodan. Bence diğerlerini de yollayacak. Ama nereye? Bilmiyorum. Ama bu şeyin ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Bu tüm roketlerle ne yapacak acaba? Güzel şapka bu arada. Teşekkür ederim. Başka fikir Pyro? Beyler, gelin şuna bakın. Onların ışıkları açık. Ama onların binası boşaltıldı Sextonel öldükten sonra. Bence o küçük gremlin oraya gitti. Tamam o zaman. Hadi oraya gidiyoruz. İlk olarak uyuyalım. Ben yoruldum. Evet. Kimse bir ses çıkarmasın. Şunu duydunuz mu? İnşaat sesleri. Scout ses demedin. Başarısız. Şuna gidip bir bakayım. Ee, ne gördün orada? Sextonel'ın ikiz bir kardeşi yok, değil mi? Belki. Hayır, öyle düşünmüyorum. Aha, aha. O zaman değişik bir olayın içindeyiz. Tamam. Olayın ne olduğunu hala anlamadım. Yani buraya bir orman istiyorsun. Doğru muyum? Evet. Ormanın burada cidden büyüyeceğine hiç inanmıyorum. E o zaman oradaki şeyler de düzgün koysalardı. Benim bir suçum yok. Adam gibi koysaydınız. Nasıl adam gibi yok? Bilmiyorum. Yani düzgün olan. Hani bu bilginin ne kadar olacağını bir düşünüyor musun? Tamam. Sen kovuldun. Birisi bana inşaat işçisi bulsun. Benim fikrimi tartışan. Biraz daha gidip stres oyuncağıyla oynayacağım. Hi. Eh dostum. Şansını dene. Yazmış. Şu adama gösterir misin kapıyı? Burada ne oluyor? Evet. Ve sen hala nasıl yaşıyorsun? O. Bir kafa büyütücü. Büyütür. O kafa için teşekkür ederim. Patlayıcı kodları nerede? Kesildi. Onlara ihtiyacım yoktu. Benim sizin onlara ihtiyacınız olmamasına ihtiyacım vardı. İstediğimi yapabilirim. Ha bu arada Marazmış. Şunu yapsana. Hmm. Aa, teşekkür ederim. Şimdi biraz sinirlendim. Ee, Pyro geçen beni öldürdüğü için. Savaş yapalım. Yumrukla. Hmm. Tamam. Bir tane küreğin olabilir.
Bu biraz saçma oldu. Peki şu anlaşmalar ne bakalım? Söyleyebilir miyiz? Gözlüklerini geri aldıktan sonra gözlüklerini geri aldıktan sonra gözlüklerini geri aldıktan sonra seni öldürdükten sonra.
Savaşa devam etti valla. Yani devam etti valla. Yani
Ah, ne kadar değişmiş. Evet, Merausmus. Böyle güçlü bir spellin var mı? Beni onu dövebileceğim hani. Tamam. Ciddi misin? <laughs> Yani bu pyro mu yapılacaktı? Sen ciddi misin Merausmus? Boo!
Come at me!
Buraya çirkin. Şimdi elmaları nasıl seviyoruz? Ben elma sosu seviyorum. Enko elma sosu çıkartır. Hadi sniper vur onu. Boş versene. Hadi bunu eski tarzda yapalım. Tabii ki. Başka bir seçenekle. Aa, yemek varmış. Görüşürüz beyler. Lanet olsun Medik. Buraya gel ve bize yardım et. Aa! Salak gerizekalı aptal salak örücü.
What?
Aa, bir meydan okuma. Yolla bakalım. Dur. Ne yapıyorsunuz lan böyle? Siz gerizekalıları bizim sorunlarımızı çözmeye aldık. Şimdi hepiniz saçma saçma geziyorsunuz ve şu saçma adamı mı öldürmeye çalışıyorsunuz? Sen benim savaş eşyalarımı vermen lazım. Benim de savaşım dost. Sadece savaşı bırak. Hadi bunu tek başına yapalım. Düşünme bile gerizekalı. Benim malı. Şu anda büyük baba.
İyi yanından bakın. Hepiniz işsiz kaldınız. Yani bana izin verirseniz işlerim var. Aa. Hemen. Ne yapıyorum burada? Koyu alıyorum. Evraklarda yazdığım gibi. Yemiyorum bunu gerizekalı. Yemiyor. Plan B. Ha, siktir et. Değişikliği. Kim dünyanın tüm robotlarını öldürmek için bana yardım etmek ister? Hepsinden sonra mı? Cidden sana yardım edeceğini düşünüyor musun? Evet. Yardım ederim. Mükemmel. Elinizden geleni yapın. Saldırın manyaklar! Sexton! Hell!